Spor Toto birinci Lig'de son dokuz haftaya girmiş bulunmaktayız. Olumsuz hava şartları bir haftayı bay olarak geçirmemiz ve ardından milli maçlarımız sebebiyle verilen bir haftalık ara sebebiyle üç haftadır maç oynamıyoruz. Bu süreçte takımımızın ara vermeden hazırlıklarını sürdürdü ve iki hazırlık maçı yaptı. Bu dönem sakat oyuncuların iyileşmesi ve form eksikliği olan oyuncularımızın eksikleri tamamlanması açısından bizim açımızdan yararlı geçmiştir. Değerli basın mensupları, teknik direktörümüz Mesut Bakkal'la göreve gelmesinden ardından oynadığımız altı maçın üçünü kazandık. İkisinde beraberlikle ayrılıp sadece bir mağlubiyet aldık. altı maçta on bir top, on bir puan toplayarak, yani maç başına bir nokta sekiz puan ortalamasıyla iyi bir seri yakaladık. Ve rakiplerimiz olan puan farkını en aza indirmeye başardık. Ancak her şey daha yeni başlıyor. Hala düşme hattımızda, hattında içerisinde ve bu durumdan da bir an önce çıkmamız gerekiyor. Nisan ayı içerisinde yirmi altı günde oynayacağımız altı maç bizim kaderimizi belirleyecektir. Bu maçlardan ilkini pazar günü en yakın rakiplerimizden Kocaelispor'la deplasmanda oynayacağız. Bu maçın hazırlıklarını sürdüren takımımız yarın akşam Kocaeli'ne gidecek. Bundan sonra oynayacağımız maçların altısının puan cetvelindeki rakiplerimizin olması bu maçların da üç puandan daha fazla anlamı geliyor. Alacağımız her galibiyet bizim hedefimizi bir adım daha yaklaştıracak. Şunu özel ifade etmek istiyorum ki profesyonel futbol takımımız ligde kalması dışında tüm çalışmalarımızı ikinci plana bıraktık. Ve olumlu eleştiriler haricinde tüm seslere kulağımızı tıkadık. Yönetimimize, teknik heyetimize, futbolcularımızı ve tüm çalışanlarımızı sadece ligde kalmaya odaklandık ve bunu başarmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Sezon başından beri başta mali sorunu olmak üzere birçok sıkıntıyla baş etmeye çalış-, çalıştığımız tüm kamuoyu, kamuoyunun malumudur. Zaman zaman zor günler yaşamamıza rağmen hiçbir zaman mücadelelerimiz vazgeçmedik. Ve devraldığımız bu bayrağı yere düşürmemek için gece gündüz çalıştık. Takımımızın ligde kalana kadar da bu mücadelemizi aynı kararlılıkla sürdüreceğimize kimsenin şüphesi olmasın. Değerli basın mensupları, sizden ve taraftarların tek isteğimiz son dokuz maçımızın takımımıza olan desteğinizi artarak sürmesidir. Bu şehirde yaşayan, bu şehirde karnını doyuran, bu renklere gönül veren herkesin bir, bir ve beraber olarak şehrin tek ortak markasını sahip çıkması gerektiğini bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Denizlispor'umuzun başarısı bu şehrin başarısı olacaktır.